Merhaba çocuklar. Bu akşam yine bir kodlama sayfasıyla beraberiz. Yönergelerimiz değişti. Kodlama sayfamız aynı. Bakalım yeni yönergelere göre uygulamamızı yapalım. Şimdi boyamızı seçtik. Evet, birinci yönerge. Trenin önünden başlayacağız. Ne demiş? üç tane aşağıya ok vermiş bize. Kaç tane vermiş? üç tane. Başlayalım. bir, iki, üç. Evet. üç tane aşağıya götürdük trenimizi. Daha sonra ikinci yönergemizde üç tane sağ tarafa doğru gidelim demiş. Gidelim. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi ok yönünde gitmeye devam ediyoruz. üç tane sağa geldik. Sonra üçüncü yönergemizde iki tane aşağıya git demiş. bir, iki. Geldik iki tane aşağıya. Dördüncü yönergemize geldiğimizde ise bu sefer iki tane sol tarafa gidelim demiş. Haydi hep beraber gidelim. bir, iki. Sanki hem yaklaşıyoruz hem uzaklaşıyoruz. Yönergeler farklı bu akşam. Beşinci yönergemize geldiğimizde tekrar iki tane aşağıya inelim demiş. Hemen indirelim iki tane aşağıya. bir, iki. Altıncı yönergemize geldiğimizde üç tane sağ tarafa gitmemizi istemiş. Hemen gidiyoruz. Hmm, bayağı yaklaştık. Galiba geleceğiz. Yedinci yönergemize geldiğimizde ise bu sefer tekrardan yukarıya çıkalım demiş. Gidelim. Yukarıya da gittik. Sekizinci yönergemizde ise iki tane sağa gidelim demiş. Gördüğünüz gibi iki tane sağa geliyorum. Ve son yönergemizde, dokuzuncu yönergemizde bir tane aşağıya inelim demiş ve vagonumuza bizi ulaştırmış. Kodlama sayfamız böyle çocuklar. Bu akşam bir tane var. Diğer kodlama çalışmalarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu kodlama sayfasını da plan sayfamızda paylaşacağım. Görüşürüz.